Zorbay küçüktür, mide bulandırır diyoruz ve maç başlıyor. Hakem konuşmayalım dedik hemen. Pislik yorumla maça başladık.
<laughs>
Maç Havası kanalından uzun bir ara sonra herkese iyi akşamlar. Fenerbahçe Trabzon maçıyla sizlerle beraberiz. Yaklaşık 10 gündür hastalıklarla mücadele ediyoruz. Ben Covid oldum. Oğlum hastanede 2 gün yattı. Eşim hala hasta.
Evet.
Böyle bir komple revire döndü ev. Maçlara ara ara baktık ama çok çekecek halimiz yoktu. Dünkü Galatasaray maçını bile çekemedik. Bugün birazcık daha iyiyiz. Fenerbahçe Trabzon maçını bir seyredelim dedik. Güzel maç, özel maç. Bakalım akşam artık hep diyorduk ya daha ciddi bir rakiple oynamadı, oynamadı, oynamadı. Trabzon ciddi bir rakip mi? Nispeten Trabzon.
Yani.
İsmi var.
Uğurcan var.
Her zaman Fener'e de ters gelebilecek sonuçlar alabilmiş bir takım.
Fenerbahçe görmüş Uğurcan.
Bakalım o gözle izleyeceğiz. İnşallah hakemin karışmadığı, hak edenin kazandığı güzel bir oyun izleriz. Ne diyorsun Metin?
Umarım öyle olur. Hakemlerin karışmadığı, müsaade.
Yani bir lanet olsun dedik artık hakemlerden. Her maç sonu iki tarafın takımının da medyadaki bu birbirine olan saldırıları iyice bizi uzaklaştırdı spordan. Umarım bu akşam hakem konuşmayız diyoruz ama genelde hakemle başlayıp hakemle bitiriyoruz.
Tabii.
Bakalım nasıl olacak? Galatasaray da iyi gidiyor. Fenerbahçe'nin de zaten kayıpsız buraya kadar geldiğini gördük. İsmail Hoca ile bayağı bir ivme kazandılar.
Hı hı.
Zorbay küçüktür, mide bulandırır diyoruz ve maç başlıyor. Hakem konuşmayalım dedik hemen. Pislik yorumla maça başladık.
<laughs>
<laughs> Yani Trabzon gol atacağına inanmıyorum ama Onuachu değişik bir oyuncu Metin. Biliyorsun 3 metrelik boyu.
Denswil. Edin Visca tek pas Mendy'yi düşündü. Samet karşılıyor. Edin Visca'da kaldı top. Visca tek başına orada hatası yükleme çabasında.
Oha. İyi orta.
Edin Visca çevirdi ortaya doğru. Onuachu.
Onuachu!
Onuachu!
Onuachu.
Onuachu!
Ulan inanamadım.
Fenerbahçe karşısında.
İnanılmaz bir orta. Edin Visca daha ilk atakları gibi bir şeydi. Hakikaten kule gibi adam. Livakovic'in yanından topu ağlara gönderdi. Ve Kadıköy'de Trabzon şok bir golle öne geçti. Bakalım burada çok defans açıkçası kestiremedi mi? Ve çok iyi orta.
Ya Onuachu da.
Ama yani Onuachu zaten hiç yükselmedi bile.
Ya bu Nicolas Pepe'yi ben çok merak ediyorum ya.
Vallahi Livakovic'lik pek bir şey yok da defans Ferdi ile Oosterwolde uyumuş mu diyelim, ne diyelim bilmiyorum yani.
Ulan ben bile uyuyordum ya. Ne oluyor diye, rüya mı diye.
Ben de nereye koşuyorlar diyorum sevinmeye. Seyirciler de yok ki.
Ha.
Yok neredeyse. Bu arada Ferdi'yi kaçtı. Ayağın dışıyla orta. Dokunamadı. Ya da dokundu mu? Atak devam ediyor. Müsait pozisyon.
Vermedi. Baskı var orada Szymański'den.
Çok tehlikeli bir pozisyondu.
Abi dokunamadı bile.
Onuachu'ya bak.
Topu Onuachu.
Ulan bu nasıl bir şey ya? Canavar lan bu.
Yalnız bu
Mehmetcan.
hakikaten iyi pozisyondu.
Fenerbahçeli oyuncuların elle oynama itirazı oldu. Trabzonspor ceza sahası
Ne eli ya?
Yine mi?
içinde.
Bekleyin hele, bekleyin. Başladık.
Yine mi?
Diyor Zorbay Küçük.
Ne, kim elle oynamış ya? Burada bir şey yok.
İşte az önceki pozisyonda direkte dokunamadı Edin Dzeko.
El mi?
Burada da
Ne el ya?
Ne eli be?
Buna mı el ya? Allah Allah.
İrfan Can aradan bıraktı Szymański'ye. Szymański'den pası.
Szymański.
Tekrar Tadic'ten Szymański'ye. Szymański şut pozisyonu bulamadı.
Szymański topla çok oynayınca
Trabzonspor savunması izin vermiyor
Şimas.
seyirciler de bir sesi Szymański
Szymański'ye.
Szymański'ye diyecekler miydi lan bunu?
Onuachu'yla Samet'i açtı top Oosterwolde.
yapar abi seyirci.
Savunma Fenerbahçe'de.
Seyirci Altay'a tahammül edemez.
Şimdi Ferdi.
Hiç isme bakmaz. İki tane dışarı vursun topu, tamam.
Mia Zayt. Sahası Eren dokundu İrfan Can'dan önce korner.
Güzel orta. Eren.
Sen dediğin gibi baba ya, Tadic o denilecek bir oyuncuydu.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Mia Zayt
Öyle başladı. Şimdi
Yani ben Tadic'i mesela inanılmaz beğendim. İlk geldiğinde tam dedim aradığımız adam ama buna da el demeyin artık.
beraberlik arayışı Fenerbahçe'de işte az önceki pozisyon.
Ayıptır ya.
Denswil Szymański'ye gitmesini engellemişti bu pozisyon.
Ama yani Tadic o geldiği gibi şey değil.
Trabzonspor'da ikinci köşe vuruşu olacak bu. Edin Visca topun arkasına.
Dakika 41 köşe atışlarında dikkatimizi yoğunlaştırıyoruz çünkü içeride bir dev var.
Onuachu. Ceza sahasında top bekleyenlerden biri Trabzonspor'da Edin Visca.
Gelene gidene vurabiliyor mu Lila, ne diyorsun? Bence bu gol olmaz.
Beş arkadaşı ondan topu bekliyor ceza sahası içinde.
Başka şansım kalmadı Metin. Gol olur deyince olmuyor biliyorsun. Olmaz bu ya. Hiç alakası yok.
olmaz olmaz olmaz.
Berbat bir vuruş.
Edin Visca.
Orta geldi.
Orta geldi Edin Visca'dan. Onuachu kafayı vurdu. Topu ağlarda hayır diyor. Zorbay Küçük hayır diyor.
Nasıl? Niye?
Faul kararı var.
Baba. <laughs> Ya ama bu ona yeter
Zorbay Küçük
Aa, İrfan'a bak.
ya.
faul diyor. Onuachu'nun faul yaptığı görüşünde. Paul Onuachu çok sinirli şu anda.
Oğlum var var zaten. Var var.
Ya çok itiraz etti o zaman, gerçekten bir şey yok ya.
Ceza sahası içinde kafayı vurdu, topu ağlara yolladı Onuachu.
Deli gibi itiraz etti, ben hiçbir şey yapmadım diye.
Zorbay Küçük'ün düdüğü geldi.
Nereye vurdu topu? Yalnız bu gol olmaz, alakası yok.
Hayır dedi Zorbay
<laughs>
Ya onu diyorum işte.
Küçük.
Oldu mu olmadı mı şu an?
Ya bu oyuncular niye bekliyor burada? Bakalım ne olmuş burada?
Tüm oyunculara işte pozisyon.
Ne?
Onuachu'nun burada faul yaptığını belirtti İsmail'e Zorbay Küçük.
Bir dakika, öndeki adam bir fırladı gitti. Ben çekmiş.
Faulmüş, faulmüş.
Foul.
Evet, Zorbay Küçük
Evet olsun, faulmüş.
Yalnız güzel de vurmuş ha.
serbest atışı dedi.
Faulmüş.
Paul Onuachu. Şimdi Ferdi. Ferdi şık hareketler.
Ulan bitirmedim maçı, 51 oldu be hakem.
Ferdi'nin pası. Sebastian Szymański. Tadic kontrol edemedi.
Oo!
Edin Visca tehlikeli bölgeden çıkarttı topu savunmasını rahatlattı ve
Yine kontrol edemediler. Hakem de yani bir dakika ekstradan da oynattı.
Tadic.
ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Demin çalacaktı düdüğü, baktı bir son atak var.
Tadic o nasıl vuramadı?
Kontrol edemedi herhalde. İlk yarı sona erdi Kadıköy'de.
Trabzonspor 1-0.
Giriyor içeriye. Yani
Yani seyircinin yoğun baskısı var. Faullü maç. Bir baskı kuracağı şüphesiz taraftarı ama öyle beklentileri karşılayan da bir futbol göremedik Fenerbahçe'den. Alan savunmasını iyi yapıyor. Adam adama markaj değil Trabzon'da. İyi kapanıyorlar. Çok da etkili gelmediler. Biri gol oldu, biri faulden gitti.
Allah yalnız maç hiç beklediğim gibi gitmedi ha. Ben Fener bayağı bir şey yapar diye düşündüm.
Yok, Fener'de bir numara yok bugün. Bakalım ikinci yarıda ne olacak, görüşmek üzere.
Var ilk 45 dakikada Fenerbahçe'nin.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere.
Evet.
İsmail Hoca ve ekibi toplantı halinde ikinci yarı öncesi.
İlk yarıda en az kaleye şut çektiği maçı geride bırakmış Fenerbahçe. Az önce spiker söylüyordu. Bakalım ilk 15 dakika önemli şimdi, ne var ne yok. Top tüfek Fenerbahçe erken bir gol bulmaya çalışacaktır.
Değişiklik yok Fenerbahçe'de. Trabzonsporlu oyuncular da yavaş yavaş geliyor.
Taraftar da dozajı bir tık arttıracaktır hakem üzerinde. Bunlar işin görünen tarafları. İşin sürpriz tarafları yedek tarafta Trabzon'da Bakasetas'la Trezeguet var.
Hakem işçisi geldi oyunlarına.
Sakatlıkları geçtiyse onları bir hamle oyuncusu olarak 60'ta falan Abdullah Avcı oyuna sokabilir.
Fenerbahçe taraftarı, oyuncuları. İkinci topu çok çabuk aldı Trabzonspor.
Edin Visca ilk atak Trabzon'dan mı?
Edin Visca. Visca şimdi yaptı ortayı ceza sahası içi. Savunmanın müdahalesi var. Berat şutunu attı.
Oo!
Gol! Berat topu ağlara yolluyor.
Mermi gibi bir şut Berat'tan.
Şu an ne yaptın? Ateş ettin be!
3'e çıkarıyor. Berat'tan çok şık bir gol.
Bu çok yıkıcı bir gol oldu.
Ateş etti lan kaleye, oha!
Hemen başında.
Vallahi yıllar önce bir 4-3'lük Beşiktaş Fener maçı vardı.
Çıkarttı Trabzonspor.
Yanlış hatırlamıyorsam. Vallahi hatırlayan varsa yorumlara yazsın. Kim attı ya?
Trabzonspor formasıyla ligdeki ilk golünü atıyor.
Beşiktaş'tan biri böyle uzaktan. Bakayım.
İşte çok uzaktan, çok sert vuruyor.
Aa, mermi gibi vurmuş ya.
Köşeden ağlarla buluşturdu topu Berat.
Böyle ip gibi gitmiş topa bak.
Yerden böyle gitti top tam köşeye. Livakovic uzandı ama çıkaramadı bu topu.
Vallahi kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok Metin.
Yani Livakovic'i avladı orada resmen.
2-0 önde
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ve çok düz gitmiş top.
Fenerbahçe karşısında. Edin Dzeko başlattı tekrar mücadeleyi.
Ve senaryo değişti şimdi. Ben ne desem <laughs> Trabzon bu maçı hiç yakın görmüyorum dedim.
Miha Zajc. Samet.
Gol olmayacak dedin, gol oldu.
Hayır, totem için falan da demedim. Yani öyle bir futbol oynuyor.
Samuel.
Kapanıyor. İşte onu açıyor, havadan top atıyorlar falan ama bu ekstra bir gol oldu ama.
Abi ya yalnız bana sen şey demiştin ya Berat için saçlarını sarıya boyamıştı.
Evet ya, Icardi.
İçimden şey geçti. Bu adam kesin bugün saplayacak dedi.
Samet bir an orada yakalandı, topu kaybetti.
Samet'ten müthiş hata.
Abdülkadir.
Abi abi ay
Abdülkadir. Oosterwolde'den sıyrılamadı şimdi
Oo.
ya o ay ay ay.
Edin Visca. Tekrar Abdülkadir. Yerden ceza sahası.
Oo.
Pepe.
Aa! <laughs> Ne oluyor?
Fenerbahçe dağıldı.
Farkı 3'e çıkarttı Trabzonspor Nikola Pepe.
Olacak iş değil.
Ay kafayı yiyeceğim. Ay köpüşü.
Fenerbahçe Fenerbahçe.
Farkı 3'e
Yalnız o kim o stoper topla çıkamayan? Samet mi o? Kim o?
Santra'dan gelip attılar baba bak Santra Fenerbahçe başlıyor gidiyor.
Bak.
Edin Visca, Abdülkadir'in asisti.
Ay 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 ay.
Ay.
Ay avlamış.
Ay Fenerbahçe, ay Fenerbahçe.
Ay. Ya baba bir şey diyeceğim.
Trabzon özlemiş buraları.
Baba bak Fener Santra'dan başlayıp topu kaybedip bir dakika aralıksız aralıksız diyor.
Ama ben bu golü, kusura bakmasın Fenerler de topla çıkmaya çalışan kimdi bu, Samet mi? Yani şu anda çökertti takımı.
Dönmüştü.
Ulan ne oluyor? Santra'yla başlamıyorlar.
<laughs> Vallahi şimdi Fenerli kardeşlerimiz, yani size ne demeyin de rakibim sizsiniz ve
Baba atamazsın diyorsun atıyorlar. <laughs>
bu maç nereye gider bilmiyorum.
Biz bu Trabzon'u 2-0.
Bence bu iki gol maçı rahatlattı. Yani Fenerbahçeliler üzüldü ama o gergin maç biraz rahatladı bence şu anda.
İrfan Can açtı ayağından.
Baba ya biz bunları 2-0 avlamıştık değil mi?
Oo, şimdi sertleşmeler de başladı.
Siz.
Bir orta daha, bir kafa Berat.
Karşılıyor.
Trabzon'un defansı stoperleri ortalama 1.90 boy ortalamasına sahip. Oldukça uzun bir takım. Dolayısıyla kanatlar ve yerden ayağa oynamak daha mantıklı gibi gözüküyor.
Derinlemesine oynadı. Berat pas arasını yaptı Trabzonspor'da. Batista bekliyor Nikola Pepe'ye.
Ve Trabzon hızlı geliyor.
Pepe. Pepe'nin pası Onuachu.
Ya.
Tekrar Ferdi. Tadic ceza sahası içinde. Mehmetcan'la mücadelesi. Tadic yerde, karar penaltı.
Eh. Tamam, biz de bunu bekliyorduk zaten.
Ne zaman? 12.
Penaltı yok, penaltı gibi gözüküyor da yani nedense bu gibi maçlarda böyle şeyler kolay oluyor. Ya ne gereksiz bir hareket o ya.
İşte pozisyon.
Offside yok mu?
Mehmetcan Tadic mücadelesi.
Bunun formasını çekmiş Fenerli.
Faulü Tadic'e bu pozisyonda.
Ulan.
Önce Fenerli çekmemiş mi herifi? Forması çıkmış.
Hayır hayır hayır. Tadic çekmiş, Tadic çekmiş.
Tadic çekmiş herifi.
Tadic çekmiş böyle.
Baksana. Oha.
Tadic çekmiş lan.
Değişik açılardan ekranlarınıza
Tadic çekmiş.
Tadic çekiyor. Bu VAR'dan döner bu.
Bunun vardan dönmesi lazım.
VAR'dan döner bu.
Tadic topu beyaz noktaya dikti.
Hayır hayır dönmesi lazım.
Dušan Tadic
Yapmayın ya. Ayıp oluyor ya.
Ya abi ayıp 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 ayıp.
kazandırdı Fenerbahçe'ye.
Hayır ayıp.
Topun arkasına da o geçti.
Abi var yok mu ya? Var yok mu?
60. dakika mücadelede Zorbay Küçük Trabzonspor
Yapmayın şunları işte ya.
Abi lanet olsun ama ya.
gösterdi.
Tadic
Oğlum herifin forması çıkacaktı lan.
Fenerbahçe'de Uğurcan'ı uyarıyor Zorbay Küçük.
Herifin şöyle formayı çeke çeke götürmüş, adam da mecbur düşmüş ayaklarına.
Abi yapma ya. Var yok mu ya? Bu ülkede var yok mu ya?
Dušan Tadic. Varın incelemesi var bu arada.
Fenerbahçe dön.
Pozisyonla ilgili.
Abi ya.
Dur bakayım.
Bekle dedi Tadic'e.
Ah ah.
Zorbay Küçük offside var mı yok mu, bu inceleniyormuş değerli
Şükür ya.
Ne offside oğlum?
izleyiciler. Evet, penaltı kullanılacak.
Puh, Allah belanızı versin be.
Ya.
Tadic, Uğurcan düellosu.
Vay arkadaş ya.
Dušan Tadic.
Şerefsiz köpekler sizi ya.
Geldi topa doğru Tadic. Dušan Tadic ve top ağlarda
Şerefsizsiniz.
Ya Fenerbahçe seyircisi yazın bakalım şimdi.
gol. Farkı 2'ye indiriyor Fenerbahçe Dušan Tadic'le.
Hakemlerle nasıl oluyormuş penaltılar. Herifin forması yırtılacaktı lan, forması. Ya bu işler böyle Metin'ciğim.
Ligdeki 3. golünü attı Dušan Tadic.
Güzel.
Skoru 3-1'e getiriyor.
Ya, 12.
Bence hayır hayır.
oyuncu girdi, tamam sahaya.
Bu karar Fenerbahçe'nin itiraz etmesi lazım.
Rizespor ve Kasımpaşa maçlarında golü vardı Tadic'in.
Maç 3-0 diye bunu VAR'dan vermediler biliyor musun?
Penaltıda hata yapmıyor.
Nasıl Fener alamaz diye al dediler sana.
Uğurcan'ı topu atıyor. Köşede yakaladı Dušan Tadic.
Sen de hakemle kazanıyorsun. Sen de hakemle pozisyon kazanabiliyorsun diye verdiler bunu, çağırmadılar.
Farkı 2'ye indirdi.
Benim hissiyatım o. Bu kadar açık bir pozisyonun verilmeme ihtimali yok yani.
Yükseltti topu. Ceza sahası. Szymański. Szymański yerde kaldı.
Tabii tabii tabii.
Edin Dzeko. Ryan Bania.
Tabii.
Top dışarıda.
Abi her şeye penaltı bekliyor bunlar ya. İyice abarttılar ha.
Serbest vuruşu Trabzonspor kullanacak diyor Zorbay Küçük.
İrfan'a bak.
Pozisyon bu.
Lan ne penaltısı.
Szymański çelme takmış herife bak.
Szymański, Ryan Bania mücadelesi ekranlarınıza geliyor.
Çelmeyi takan Szymański. Ayağını tutan Szymański ya baksana.
Şimans.
Bak. Sen Trabzon'da bu maç oynansa o penaltıyı verebilir misin?
İsmail.
İnerler yani sahaya. <laughs> Ay bizim Trabzon'da dayı var
<laughs>
İrfan Can.
ya. Ay o pozisyonda.
Eren onu savundu.
Ay.
Edin Visca. İsmail.
Ah be.
Ya.
Trezeguet. Trezeguet yerde faul.
At. Attı.
Ve
Attı.
Güle güle.
bu ikinci sarı kart İsmail'e, kırmızı kart.
İsmail bir garip adamdır.
İsmail bırakıyor Fenerbahçe'yi.
Üç kuruş için al. Yes.
Ha, niye hep böyle oluyor? Ulan her sene başında ulan uçuyoruz kaçıyoruz.
Lensky.
Kasım Aralık gibi <laughs> yine fabrika ayarlarına dönüyorlar.
Larsen. Larsen yükseltti topu.
Hadi geçen sene yok Dünya Kupası'ydı bilmem ne kupasıydı.
Baba.
Berat. O yerde kaldı, penaltı.
Aa yeter be.
Faulü var.
Yeter ya.
Penaltı kazandı Fenerbahçe. Yine Mehmetcan'ın faulü ceza sahası içinde. Crespo'ya yaptığı müdahalenin ardından
Ya. Şimdi bir şey diyeceğim ama.
Oğlum atıyor kendini ya.
Lan! Lan bu ne?
bir kez daha Dušan Tadic'in.
Allah'ım sen şahitsin olanlara.
Paralı köpekler.
Kaçır ya kaçır.
Dušan Tadic benzer şekilde yavaş yavaş geldi topa.
Kaçır be. Kaçır be.
Dušan Tadic
Oo.
Aa!
top.
Oh!
Ardından Tadic vurdu ve
Aa! Uğurcan.
Yeter ya.
Dušan Tadic de Fenerbahçe'den.
Lan ne satılmış hakem çıktın sen be.
İşte Tadic.
Bu nereye vurdu o ya? Ya bunu da vuramadı ha.
Allah sopası yok ulan.
Noktaya yolladı topu, ardından
Şerefsiz köpekler sizi.
kalecinin müdahalesi olmadığı için topa dokunamıyor burada Tadic. Bekledi. Bir başka oyuncunun dokunmasını, ardından hamleyi yaptı ve Uğurcan'da kaldı top.
Zorbay kendini yaktın oğlum. Daha üçüncü penaltıyı da verebileceğim mi acaba merak ediyorum. Bir penaltı daha verir misin acaba? Ne?
Bu arada tekrarlanmasını istedi
Ne oluyor?
Lan ne alaka?
Zorbay Küçük.
Niye?
Ne?
Dur bak dur.
Zorbay Küçük'e bir uyarı geldi. Evet, top tekrar penaltı noktasında.
Ne olmuş peki? Konu ne?
Lan Uğurcan'la alakası yok. Top direğe çarptı ama.
VAR'ın geri penaltıyı tekrarlatıyor Zorbay Küçük.
Kimse girmiş mi?
Abi top direğe çarpmış.
Hayır, vurmadan içeri girmişler mi diyor.
Allah'ını seviyorsan.
Mendy içeri mi girdi acaba?
Evet. VAR işaretini yaptı.
Ay anasını satayım ya.
Zorbay Küçük ve tekrar penaltının kullanılmasını istedi. Fenerbahçe'de İrfan Can oyuna devam edemiyor. Emre Mor oyunda.
Hiç.
İşareti verdi tekrar. Tadic yine geldi. Heyecanlı bir an.
Atar artık ya.
Tadic vurdu ve topu ağlarda.
Ya Uğurcan be çok yumuşak geldi bari tut onu ya Uğurcan ya.
Dušan Tadic. Bu kez topu ağlarla buluştu. Top dışarıda, gözler Zorbay Küçük'te.
Ne penaltısı ya? İyice abart.
Zorbay Küçük.
Oğlum.
Lan! Yeter!
Bu ne ya?
Yeter! Ben izlemekten sıkıldım.
Uğurcan kullanacak kale vuruşunu.
Bu nedir ya?
Pozisyon ekranlarınıza geliyor.
Atlayışlara bak.
Yeter, ben artık izlemekten sıkıldım. Kafayı yiyeceğim ya.
Oyuncunun atlayışlara bak.
Allah'ım lanet olsun artık lütfen.
Ceza sahasına giren içeri böyle atlıyor.
Yeter.
<laughs> Bravo Fenerbahçe.
90 artı 4.
Tam istediğimiz rakipsin sen bizim.
dakikanın içindeyiz.
Tam istediğimiz rakipsin.
Fenerbahçe 3-0'dan 3. Bakasetas yükseltti savunma arkasına.
Aha.
Sarktı Trezeguet şimdi. Trezeguet ceza sahası içi. Osayi Samuel. Trezeguet'e yine şut izni vermiyor. Osayi Samuel, Trezeguet. Şimdi Trezeguet'de kaldı top. Oyun devam ediyor.
Şut çek lan artık.
Trezeguet, Enis, Enis ve topa. Fenerbahçeli oyuncuların itirazı var Zorbay Küçük'e.
Neye itiraz ediyorlar? Offside yok ki.
İşte Trezeguet. Golün gelişimi.
Bir şey mi var, beni sokakta
Dur dur.
Osayi
Abi.
bıçaklayacaklar.
Samuel'den burada.
Osayi Samuel burada.
Yerdeyken mücadele.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz.
Trezeguet tekrar kazandı topu. Zorbay Küçük devam ettirdi.
Ya bu salak da atamıyordu ha.
Pozisyonu yakından takip etti.
Ne oldu burada?
Ben defansa çarptı sandım ha.
Trezeguet kendi vurmadı. Enis'e çıkarttı.
Yok canım. O da kendini yere atıyor ha.
Enis'in şutunda top ağlara gitti.
İt it.
Ve izle önerisi geldi Zorbay Küçük'e. VAR'ın
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
uyarısı geldi.
Neyi izle?
İzlemeye gidiyor Zorbay Küçük.
Oğlum yeter lan. Bayılttınız ya. Neyi izle?
Ne var burada? Böyle mi durdu? Ulan herif formasını çıkardı penaltıda, ey şerefsizler ya.
Trezeguet, Mert Müldür ve Osayi Samuel'le mücadelesini izliyor Zorbay.
Attı kendini yere, yapma gözünü seveyim ya. Kendini fırlatıyor yere ya.
Evet, izledi ve golü iptal etti.
Bakayım ne yapacak? İptal etti golü.
Faul diyor Zorbay Küçük. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe tekrar dedi Zorbay Küçük. Trezeguet'in faulü burada. Ve Zorbay Küçük son düdüğü çalıyor.
Oo, evet, sakin Metin'cim.
3 puan Trabzonspor'un
Sakin.
Oh, bitti sonunda.
devamıyla Fenerbahçe.
Maç sonu, maç sonu. Maç sonu ile ilgili kısa bir yorum yapayım. Zorbay küçüktür, mide bulandırır arkadaşlar. Yani o Fenerbahçe'nin ilk penaltısını hakikaten Galatasaray'ı kolluyor hakemler ya.
Bizi kolluyorlar valla.
Galatasaray hakemler kolluyor ya. Herifin forması çıktı. Değil mi? Hakem görmemiş olabilir. VAR da görmedi.
Var da görmemiş de söylüyorsun.
Ona da eyvallah, tamam.
İkinci penaltı adam atlıyor.
Tamam. Orada hafif bir darbe vardı. Atlayış filan Crespo'nun iyiydi. Ama aynı VAR penaltıda içeri erken girdiler diye uyardı.
Evet. Onu gördüler.
Aa, demek öbür tarafta herhalde bir tuvalet molası falan.
<laughs>
Ya işte hakemler Galatasaray'ı kolluyor. Güzel maç oldu. Her şeyi gördük yani. Bu maçta kimin ne kadar kollandığını gördük. Elinize sağlık. Benden bu kadar.
Ve Trabzon'un golünde neymiş? Foul varmış falan filan.
Yani orada da bayağı bir karışık pozisyonda ama izlemeye çağırdı falan. Güzel. Güzel ya. Ben bütün kozlarını oynadığını düşünüyorum Fenerbahçe'nin bu maçta. Hakem de bayağı şey yaptı yani. Elinden geldiğince yaptı. Anladınız siz. Haftaya Adana Demirspor Fenerbahçe maçı var. Adana'nın bu haftaki maçı enteresan olabilir. Bir dikkat etmek lazım. Tebrik ediyorum Fenerbahçe seyircisine de son derece kibar bir maç yönettiler. Değil mi? Taraftar güçlüdür. Kimse kızmasın. Bizleri seviyorsanız, beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Trabzon'a Trabzon'a buradan helal olsun.
Her firavunun bir Musa'sı vardır. Her firavunun bir Musa'sı vardır Fenerbahçe. Haftaya görüşmek üzere.